Herkese merhaba. Bir Ekonominin Rotası programına daha hoş geldiniz. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Bugün de aslında yani seçim atmosferinden sonra <laughs> oldukça hareketli günler geçiriyoruz. Bugün de istersen şöyle bir giriş yapalım seninle beraber. Yani seçim öncesinde ekonomi politikalarına ilişkin seçim senaryoları, ondan sonrasında bunun piyasalara yansıması, işte döviz talebi vesaire gibi konulara da yavaş yavaş evet toparlayarak devam edelim.
Toparlayalım. Tamam. Şimdi tabii seçim hala yirmi sekiz Mayıs'taki seçimlere doğru yeniden işte senaryolar üzerinde duruyoruz ama tabii birinci turu geçtikten sonra meclis çoğunluğunun aslında mevcut hükümet düzleminde ilerlediğini gördükten sonra senaryolar biraz daha evrildi tabii. Yani bu minvalde böyle biraz daha ya mevcut ekonomi politikalarının devamını göreceğiz ya da kısmi bir normalleşme göreceğiz minvalinde. İkiye ayrıldı belki de senaryolar.
Evet, doğru.
E, kısmi bir normalleşme görme yolundaki beklentiler biraz aslında sistem o normalleşmeyi zorluyor piyasada. Yani hani piyasa faizlerinin geldiği noktayı gördüğümüzde sen de işte bahsettiğin döviz talebi son derece kuvvetli. Dolayısıyla bu sistemde faizleri, T L faizlerinin daha yukarıda bir yerde olması gerekliliğini öne çıkartıyor. Ve fakat tabii para politikası düzleminde daha başka bir faiz görüyoruz. E, o yüzden de acaba bu kısmi normalleşmeye doğru ilerlenir mi e, seçim sonrasında ya da mevcut politikalarla mı devam edilir? E, ya da tabii e, yani Millet İttifakı'nın gelmesi durumunda da daha e, tabii meclis çoğunluğu farklı olsa da e, Cumhurbaşkanlığı yarışında e, öne gelmeleri durumunda da aslında az çok e, bir takım detaylarımız var. Şimdi burada ben özellikle döviz talebinin altını çizmek isterim. Çünkü ana konu o ve bu döviz talebini de takip edebildiğimiz en önemli mecra belki de K K M.
Doğru.
K K M aslında döviz endeksli bir ürün günün sonunda ama
Yani dolarizasyon bir şekilde yaratılıyor yani aslında ona bağlı olarak da.
tabii ki aslında T L varlıklar dolarize ediliyor orada ve fakat ürün aslında T L bir ürün.
Evet. Evet.
Ee, ve aslında Nisan ayında K K M'deki tavan faizlerinin de tamamen ortadan kalkması durum sonrasında faizlerde de çok ciddi oranlara gelindiğini görüyoruz. Bu durum tabii hem sizi nispeten enflasyon konusunda çok geride bırakmıyor. Yine enflasyona geçemiyoruz ama çok geride bırakmıyor ama diğer taraftan da kurda oluşabilecek bir hareketliliğe karşı koruyor tabii. Burada tabii kurdaki hareketlilik beklentileri son dönemde çokça artmıştı ve bunun özellikle K K M nezdinde de yansımalarını gördük ve Nisan ayından beri işte on iki Mayıs haftasına kadar veriler var elimizde, otuz milyar doların üstünde K K M'de bir artış var.
Evet.
Yani bu aslında bize tek başına döviz talebini ifade ediyor. Dolayısıyla bu döviz talebini e, nispeten e, ortadan kaldırabilmek, biraz törpüleyebilmek için piyasa faizlerinde başka bir noktaya doğru ilerlemek gerekiyordu ki dediğim gibi sistem onu biraz zorluyor. Ve biz mesela mevduat faizlerinde üç aya kadar olan faizlerde otuzların üzerine biraz oturulduğunu, o seviyelerde kalındığını görüyoruz. E, ve hani gelecek döneme ilişkin enflasyon tahminlerini, beklentilerini böyle biraz toparladığımızda e, çok derin bir reel faizden bahsetmiyoruz en azından e, orada. Dediğim gibi bu aslında kısmi normalleşmenin bir e, zorunluluk haline gelmesi kaynaklı. E, bu nedenle de ekonomi politikalarında e, en azından e, piyasa faizlerinde bir miktar daha bu e, yüksek seviyeleri e, tolere edilebilecek şekilde ilerlenmesi yolunda e, politikaların şekillendirilebileceğini düşünüyorum. Diğer taraftan tabii enflasyonla e, mücadele nezdinde son bir buçuk iki senede çok farklı bir düzlemde ilerliyoruz. Tabii yani geleneksel politikaların dışında biz kur üzerinde belirli bir e, yönetilen bir mecrada ilerleyip çeşitli fiyat kontrolleriyle aslında enflasyonu baskılamaya çalışıyoruz ama o çok da çalışıyor diyemeyeceğim. Şimdi tabii yılın ikinci yarısına geldiğimizde seçim sonrası senaryolarda ekonomi politikaları bu anlamda da önemli. Çünkü baz etkisini artık geride bırakacağız. Dolayısıyla enflasyonda düşüşü sağlamak için bir şey yapmak gerekecek.
Evet, öyle bir şey yok artık. Bir şey yapmak lazım.
Bu yine faiz politikasıyla son derece alakalı olacak. Kısmi normalleşmede bu politikayı nasıl güdeceğiniz önemli ve döviz talebinde bu e, politikayı nasıl güdeceğiniz önemli. Ee, örneğin bütçe tarafına baktığımızda bütçede de e, çok ciddi finanse edilmesi gereken ek destekler var. Hem seçim kaynaklı hem deprem kaynaklı. Bunların da aslında faiz üzerinde etkileri olacak. Çünkü kamu borçlanma gereği artacak. E, çeşitli regülasyonla borçlanma maliyetlerini aşağı tutmaya muhtemelen devam edilecek. E, ve fakat bankacılık sistemi anlamında da belki bir miktar normalleşme ihtiyacı doğacak. Dediğim gibi aslında kısmı normalleşme senaryosu biraz daha ön planda e, bence şimdi.
Evet.
E, bu minvaller, bu minvalde piyasada bir bocalama görüyoruz tabii. Çünkü e, orada özellikle senin hisse senedi piyasası tarafındaki hareketleri yorumlaman da bence çok önemli ama onun öncesinde belki piyasa hareketleri dediğimizde benim hani temiz bir fiyatlama olarak, çünkü hisse senedi piyasasında da işte e, tahvil piyasasında da dövizde de aslında bir sürü işte regülasyonlar nedeniyle serbest piyasa hareketinden doğan bir dengeden bahsedemiyoruz. O yüzden hani C D S tarafına baktığımızda hep şunu gördük. Seçim öncesinde Daha normalleşme ihtimali yüksek bir ekonomi politikası satın alınıyordu. Bu seçim birinci tur sonrasında bundan vazgeçildiğini ve aslında mevcut düzlemde ilerlenebilecek senaryonun satın alındığını görüyoruz. O yüzden bu fiyatlamayı hani önemsiyorum, özellikle yabancı yatırımcı bakışı çerçevesinde. E, tahvil piyasasında zaten çok önemli bir hareket olmadı. Orada menkul kıymet tesis zorunluluğu olduğu için bankalar adına ve bu minvalde düzenlemeler de peşi sıra gelmeye devam ettiği için
Özellikle uzak vadelerdeki o faiz düşüşünü de görmüş olduk.
çok doğru. beş yıllık ve üzerinde özellikle sabit faizlerde düşüş devam ediyor ya da daha yatay bir seviyede, daha düşük bir seviyede kalıyor.
Evet.
Döviz tarafında da aslında bu bahsettiğim döviz talebinin çok yansımasını görmüyoruz piyasada.
Evet.
Çünkü K K M tarafında bir artış oluyor. Hisse senedi piyasasında ne oluyor peki bu minvalde? <laughs>
Yani hisse senedi piyasası aslında yılın başından beri baktığımızda ciddi anlamda çok volatil devam etme, devam ediyor. E ama son dönemde özellikle yani bizim hep alt alta sıraladığımız şeylerden bir tanesi neydi? İşte bu faiz tarafındaki yukarıya doğru hareketin bir şekilde hisse senedindeki yatırımcıları vurmasıydı. Hem bireysel tarafta hem kurumsal tarafta. Bunun iki tane etkisi var. E, faizler artınca insanlar bir e, alternatif olarak mevduata kayıyorlar. Şunu da unutmayalım. Yani Türkiye'deki yatırım ortamında mevduatların payı yıllara sadece yüzde yetmişin altına pek düşmedi. Yani daha yeni yeni işte bu Covid'den sonra biz yüzde on beşleri görmüştük hisse senedi piyasasında. Yani yatırım tercihleri olarak hisse senedinin yüzde on beşlik bir pay aldığını görmüştük pastadan. Tekrar onun böyle yüzde onlara doğru çekildiğini göre, görürüz. Eğer mevduat faizleri bu seviyelerde kalmaya devam ederse ki az önce söylediğim gibi yüzde otuzları bırakın artık otuz beşlerin üzerinde faizler görmeye başladık. Hatta e, satır arasında değindim. Beklenen enflasyonda tabii yapılan anketlerle beraber önümüzdeki yıl enteresan seviyeleri de işaret ediyor. Yani otuz otuz beş bandını da işaret ediyor. Orada da garip bir dengenin de oluşması lazım. Dolayısıyla oradaki faiz seviyesi Borsa İstanbul'a gelen yatırımcılar açısından kritik öneme sahip. İkinci faiz hassasiyeti de hisse senedi krediyle taşıyan müşteriler açısından. Dolayısıyla orada da ciddi anlamda faiz, hisse senedi kredi faizleri yüzde altmış altmış beş bandına doğru gelmiş durumda. Bu da e, hisse senedi kredisiyle pozisyon taşıyan insanların artık yani yıllık bazda yüzde altmış altmış beş para kazanacaksınız. İlk önce krediyi ödeyeceksiniz. Üzerine para kazanmanız lazım ki size bir şeyler kalsın. Dolayısıyla sistem gitgide e, aslında baktığınızda kendini bir miktar tıkamaya başladı. O yüzden hisse senetleri tarafında ciddi anlamda faizin bir şekilde yön bulmaya zorlaştırdığını görüyoruz hisse senetleri tarafında. Tabii diğer etki de seçimin belirsizliğiydi. Evet, ilk turdan sonra bir miktar belki portre ortaya çıktı ama yine hala daha içinde bulunduğumuz haftada biz bir yayını pazartesi günü yapıyoruz. Bugün de yine hisse senetleri piyasasında ciddi anlamda satış tarafında olduğunu gördük bütün herkesin.
Yani hisse senetleri piyasasında seçime kadar çok bir şey olur mu? Olmasını beklemiyoruz. Seçimden sonra ne olur? Az önce söylediğim gibi ortaya bir ekonomi politikası koyulması lazım. Dolayısıyla portföylerin içerisinde minimizel, yani minimal bir oranda hisse senedi porsiyonunun olmasını, ya fonlarla ya da şirket seçimleriyle olmasını hala da öneriyoruz. Dolayısıyla hisse senedi tarafı çok böyle bize ışık vermiyor diyelim. Çünkü gelen bilançolarda açıkçası ilk çeyrek bilançoları da çeyrekten çeyreğe baktığımızda gerek, gerek kurdaki seyir, gerek yurt dışının talebinin zayıflığı, gerekse de seçim belirsizliği ve deprem vergilerinin vesairenin etkisi de zaten çok beklenen gibi gelmedi. Buradan aslında C D S'teki harekete biraz istersen bakalım. O taraftaki yorumlaman nasıl olur? Seçim öncesi atmosfer, şimdiki atmosfer. Oraya bir konuşalım istersen.
Evet, yani biraz önce dediğim gibi aslında seçim öncesinde hani sayılarla konuşursak işte beş yüz bips'in altına gelen bir C D S gördük.
Doğru. dört yüz seksen dokuz gördüm ben yani.
Evet, yani e, orada çok ciddi anlamda artık işte geleneksel politikalara ve daha öngörülebilir politikalara gidiş olacak.
Evet.
Daha denge değer faiz seviyelerine hızlıca gelinecek ve sonra bir normalleşme başlayacak e, senaryosu vardı. Ama seçim sonrasında bunun tamamen tersine döndüğünü gördük. Daha biraz önce seninle baktık, işte yedi yüz bipslere kadar yükselmiş bir C D S görüyoruz.
Doğru.
Şimdi biraz önce dediğim gibi ben bunu şu anlamda önemsiyorum. Yani bize bir piyasa göstergesi olarak net e, ve temiz bir resim gösterebilmesi açısından bence önemli. Yani oradaki hareketler son derece hani ne bekleniyordu, ne oldu, bunun e, yansımasını açıkça gösteriyor. Bu aynı zamanda ülke risk primi açısından yabancıya da gelecek dönem yabancı yatırımcı için standart portföy kanallarından gelebilecek yabancı yatırımcı için de bir resim çiziyor. Bir de tabii dış borçlanma maliyetlerinin tekrar yükseleceği bir ortamı işaret ediyor.
Evet.
Zaten Eurobond faizlerinde hani son derece yüksek seviyelere yakın bir borçlanma içerisindeyiz. Dolayısıyla da bunun biraz daha yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Burada şu da önemli. Bizim işte diğer gelişmekte olan ülkelerle olan C D S prim farkımız nedir? Yani biz yedi yüz olduk da hani onlar da aynı seviyede mi, daha mı aşağıda? Bunu da biz hani çok yakından takip ediyoruz. Bu aradaki fark yani ortalamada ki son bir buçuk iki senedir o ortalama da arttı. Aslında iki yüz bipsler civarında geziniyordu. Çok daha düşük seviyeleri görmüştük tabii.
Gördük.
Yani Türkiye iki bin on üçte yatırım yapılabilir seviyedeydi.
Doğru.
Dolayısıyla bambaşka bir e, resim vardı o zaman. Şimdi aslında dört yüzlerin üzerine geldiğini görüyoruz bu farkın. Bu da bize şunu ifade ediyor. Zaten özellikle seçim sonrasındaki C D S hareketine baktığınızda e, çok ciddi bir ayrışma var. Negatif bir ayrışma var. Yani biz yükselirken gelişmekte olan ülke C D S'leri de yükselmemiş.
E, o yüzden tabii e, burada da bir normalleşme için ekonomi politikaları nezdinde biraz daha öngörülebilir olmanın e, son derece faydalı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden de bu hafta sonrasında seçim sonuçlarına göre e, daha öngörülebilir ekonomi politikası olma ihtimalinin hala biraz daha kuvvetli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ama verim eğrisi tarafında Eurobondlarda özellikle bizim portföylerde değerlendirmemiz açısından da son derece önemli. Sen de onu yakından takip ediyorsun.
Evet, yani çünkü biz açıkçası seçim öncesinde bir miktar daha aslında Eurobond tarafına ağırlık verilmesi ve bir miktar portföylerin aslında dolar bazlı çeşitlendirilmesi gerektiğinden bahsediyorduk. Bunun için de aslında baktığınızda enstrümanlar belli. Bir tanesi de Eurobond. Seçim öncesi verim eğrisine baktığımızda ve şu anki verim eğrisine baktığımızda arada şöyle bir fark görüyoruz. Özellikle kısa taraf, daha doğrusu şöyle diyelim, yani bir yıl beş yıl arası yaklaşık iki yüz iki yüz elli baz puan kadar yukarıya doğru kendini atmış durumda verim eğrisi. Seçim öncesinden bugünün verim eğrisi tablosuna baktığımızda on yıl ve daha üzeri ise yüz elli baz puanlık bir yukarıya kayış sergilemiş.
Sadece bir haftada.
Evet, sadece bir haftada. <laughs> Şimdi bu tabii özellikle kısa vadelere olan, kısa vadelerin yukarıya geliyor olması çok hoş değil baktığınızda. Çünkü yani bir işte default etme riski dahi fiyatlanıyor gibi görülebilir çok uzaktan baktığınızda. Dolayısıyla Eurobond fiyatlarının aşağı indiğini, getirilerin yukarıya çıktığını ve çok enteresan bir şekilde sovereign dediğimiz, yani Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin borçlanmalarındaki verim eğrisinin dümdüz olduğunu görüyoruz şu anda. Yani iki yıllık da siz Eurobond alsanız yaklaşık işte on yirmi beşte on elli bandında, dönüp on yıllıkta Eurobond alsanız yine on elli ile on yetmiş beş bandında bir getiri söz konusu. Bu da enteresan. Dolayısıyla ikinci tur seçimlerinden sonra bu durum bizi nereye götürecek? Oraya da ayrıyetten bakmak lazım. Ama bu seviyeler yine tekrar ediyorum aslında kısa taraf, yani bir beş yıl olan tarafta kendinizi bir miktar daha yıl sonuna kadar en azından portföyünüzü çeşitlendirmek ve dolar bazında takip etmek amacıyla adına bence fena seviyeler değil bu arada. Onu da söylemek lazım. Peki buradan istersen yurt dışında hangi verileri bekliyoruz? Biraz da oraya bakalım.
Tamam. E, verileri hemen toparlayayım. E, aslında nispeten daha sakin bir hafta ama e, yine işte örneğin flash e, öncü P M I verilerini e, takip edeceğiz e, bütün dünyada.
Evet.
E, P M I verilerini çokça önemsiyorum, bunu her defasında söylüyorum. Çünkü büyüme aktivitesi konusunda bize net e, bilgi veren e, veriler ve sıklığı da yüksek. Bu öncü olması aslında ilk ayın işte ayın on beş e, yarısına kadarki süreci bize ifade edecek. Dünyada neredeyiz, Avrupa'da neredeyiz, A B D'de neredeyiz? Bunlar son derece önemli olacak ve piyasa hareketleri üzerinde de bence etkili olacak. A B D tarafını özellikle yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Euro dolar paritesi son dönemdeki hareket dolar lehine olduğu da düşünürsek.
Doğru.
Ee,
Üzerine hatta D X Y'in yani dolar endeksinde bir miktar tekrar yüz üçün üzerine attığını düşünürsek.
Evet, çok ciddi bir yükseliş oldu orada. Aktivite kuvvetli gidiyor aslında A B D tarafında.
Doğru.
Bakalım P M I tarafı bunu destekler nitelikte olacak mı? Yine A B D tarafında mesela F O M C tutanaklarını görüyor olacağız. Ben Mayıs'taki toplantıda durduğunu düşünüyorum F O M C'nin ve hani bundan sonraki süreçte e, yatay kalacağını düşünüyorum. E, ama son dönemdeki Fed üyelerinin açıklamaları çok daha şahin. Yani işte e, ya Haziran konusunu e, böyle çok da masadan kaldırmayın nezdinde bir takım konuşmalar geliyor Fed üyelerinden.
Az önce Bullard'dan ben <laughs> iki tane daha faiz arttırımı görebiliriz iki bin yirmi üçte diye bir şey okudum.
Evet. Evet. Aynen. Bullard aslında iki faiz arttırımı gerekliliğini son dönemde hep e, iletişimini yapıyordu.
Evet.
Belki hatta e, bazı şerhler görebiliriz e, bu F O M C toplantısında, e, daha sonra Haziran'da yapılacak toplantıda. E, dolayısıyla da e, aslında bu F O M C tutanakları da önemli olacak. Ne konuda nasıl konuşmuşlar? Çünkü piyasanın inanması lazım bu sene bir faiz indirimi olmayacağına.
Evet, bir türlü inandıramadılar.
Evet, bunu biraz inandılar yine. Bir hafif bir toparlanma oldu. Hani dolar lehine dört yirmi beşlere kadar gelen iki yıllıklar var A B D tarafında.
Doğru.
Bunu da çok konuştuk, hatırlıyorsun. Dörtlerin altına geldi. Burada olmamalı diye. Hatta bir fon e, bültenimiz de var. Mayıs ayında bunu da işledik. E, Dolayısıyla biraz inandılar. Bakalım F O M C tutanakları onu inandıracak mı? Gayri safi yurt içi hasıla verileri var. P M I kadar tabii biraz geriden geliyor ama hem A B, Almanya tarafında hem A B D tarafında onlar da son derece önemli olacaklar. E, bence ana çıkarılabilecek veriler e, bunlar. E, hem euro dolar paritesi üzerinde hem altın üzerinde hem A B D verim eğrisi üzerinde bence hepsi etkili olacak. Daha yeni Powell tekrar konuştu. Verilere bakacağız diye. Hakikaten bundan sonra veriler son derece önemli olmaya da devam edecek gibi gözüküyor.
Evet diyoruz ve <laughs> bu haftayı da nihayetlendirelim.
Ve kapatıyoruz. <laughs>
Ee, seçim sonrasında e, tekrar e, izleyicilerle buluşmak dileğiyle diyelim.
Tabii.
Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz tekrar izlediğiniz için. Ee, YouTube kanalımızı lütfen takip etmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.